Ve biz de çok güzel bir hikayeyle devam ediyoruz. Mucizelere tanıklık edeceksiniz dedik ya Günebakan'ın içinde. İşte o mucizeyi şimdi anlatacağız size. Figen ve Hasan Özbay çiftinin 28. haftada dünyaya gelen ve benim mucizem olarak adlandırdıkları serebral palsi tanılı çocukları Ege'nin hikayesi bu. Ege'nin fizik tedavi süreci ailesinin gayretleriyle bir oyuna dönüşmüş ve özel gereksinimli çocuk sahibi bütün aileler için örnek oluşturması gerektiğini umduğumuz bir tedavi bir anlamda sistemi kurulmuş. Benim Mucizem oyun eşliğinde fizik tedavi bu sistemin adı ve kurucusu Hasan Özbay telefon hattımızın diğer ucunda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ebru Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için öncelikle.
Rica ederim.
Evet, sizi tanımak istiyoruz, hikayenizi dinletmek istiyoruz dinleyicilerimize. Sizin ve elbette eşiniz ve Ege'nin hikayesini paylaşır mısınız bize lütfen?
Büyük memnuniyetle Ebru Hanım. Bahsettiğiniz gibi 28 haftalık olarak dünyaya geldi oğlum. Doğumda beynine oksijenin yetersiz gitmesinden dolayı serebral palsili olarak dünyaya geldi.
Hı hı.
Bazı sağlık problemlerimiz vardı. Göz ameliyatı oldu, safra kesesinden ameliyatı oldu. Bu operasyon aşamalarını atlattıktan sonra bizi hiç tanımadığımız, bilmediğimiz bir süreç başladı.
Başladı.
Sürecimiz başladı.
Aslında çok hızlı ilerlemeyelim. Şimdi 28. hafta dediniz.
Evet.
Gebelik süreci normal miydi? Böyle bir erken doğum bekleniyor muydu? Öncelikle onu soralım size.
Gebelik sürecinde kasılmalar bayağı bir artmıştı 25.
Hmm.
haftada. Eşim çalıştığı için yaklaşık 4 saatlik bir yolculuk yapıyordu.
Hmm.
Beylikdüzü'nden Mecidiyeköy'e gidip geliyordu her gün. Bu süreçte de bayağı ve yoğun bir tempolu bir işte çalışıyordu. Ondan dolayı gebelikte 25. haftadan sonra sinyaller vermeye başlamıştı aslında. Kasılmaları bayağı bir artmıştı.
Hı hı.
Daha sonra doktor takibine girmeye başladık hızlı bir şekilde ama 28. haftada maalesef almak zorunda kaldılar. Dünyaya geldiler ama geldiler diyorum çünkü ikiz eşi.
Evet. İkiz bebekler olarak doğdular.
İkiz bebek olarak dünyaya geldiler.
Evet.
Bir oğlum 35 gün yaşadı.
Hı
Hastanede kanına mikrop bulaştığı için vücuda yayıldı ve maalesef aramızdan ayrıldı 35.
hı. Onu kaybettiniz.
gün.
Evet. Başın sağ olsun.
Evet, evet. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ama Ege hayata tutundu.
Ege hayata tutundu.
28. hafta aslında çok erken bir doğum gerçekten. 40 hafta değil mi normal bir gebelik süresi normal doğumla?
Aynen öyle, aynen öyle. 1200 gram, 1200 gram olarak dünyaya geldi.
Hı. 1200 gram. Evet.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Ve o ufacık 39 santimlik boyuyla bayağı bir mücadele verdi ama çok şükür şu an Bayağı topaç gibi bir şey oldu.
Maşallah ona. 1200 gram ve kaç santimdi dediniz?
39 santim.
39 santim olarak dünyaya geldi minik Ege ve serebral palsi teşhisi konuldu. Şimdi serebral palsiyi biraz konuşalım.
Evet, evet.
Doğum öncesinde, doğum sırasında ve doğum sonrası erken dönemde özellikle beynin oksijensiz kalmasıyla ortaya çıkan bir durum serebral palsi.
Evet. Evet Ebru Hanım.
İlerleyici olmayan ancak yaşla birlikte değişebilen, motor faaliyetleri etkileyen, tamamen bedensel engeller ortaya çıkarabilen, zihinsel değil kesinlikle bildiğimiz kadarıyla, hareketi kısıtlayıcı, kalıcı motor fonksiyon kaybı, postür ve hareket bozukluğu olarak tanımlanan bir durum.
Çok doğru.
Serebral Palsili Çocuklar Derneği Serçev çok değerli bir dernek. Siz de büyük olasılıkla onlarla iletişim halinde olmuşsunuzdur.
Takip ediyorum. Evet, evet. Evet Ebru Hanım.
Onların bilgilerinden aktardım bu ifadeleri. Özellikle bir hastalık değil, bir durumun altını çiziyorlar bildiğimiz kadarıyla. Çünkü o önemli.
Aynen öyle. Yani hastalık değil.
Otizm de öyle yani mesela spektrum bozukluğu olarak ifade ediliyor.
Çünkü evet.
Evet.
Evet. Hastalıklar çünkü bir tedavisi vardır. Bir ilaçla iyileştiriliyor ama bu kalıcı ama ilerlemeyen bir semptom.
Hı hı. Hı hı.
Sadece yoğun fizik tedaviyle, doğru fizik tedaviyle yaşam kalitesi arttırılabiliyor. Eğer ki eğitim verilmezse, tedavi alınmazsa aynı şekilde kalıyor, ilerlemiyor. Belki yatalak olarak hayata devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama beynin sağlam hücrelerine fizik tedavi hareketleri öğretilirse bu öğrendikleri neticesinde hayatını daha kaliteli bir şekilde devam ettirebiliyor.
Devam ettirebiliyor. Peki Ege'nin hikayesinde neler yaşandı doğumdan sonra biraz paylaşır mısınız bizimle?
Aynen öyle.
Sizin için hem çok zor hem de çok mücadelelerle geçen ama hiçbir zaman da umudunuzu kaybetmediğinizi anladığımız kadarıyla bir süreç olmuş. Çünkü benim mucizem oyun eşliğinde fizik tedavi diye de bir yöntem geliştirmişsiniz.
Evet, evet. Yani şöyle bahsedeyim Ebru Hanım. En başta ne yapacağımızı, kime gideceğimizi, kimden destek alacağımızı bilmiyorduk.
Tabii.
Çünkü ilk defa karşılaştığımız bir süreçti bu. Sağlıklı bir şekilde kucağımıza almayı düşünürken bazı sağlık problemleri ve serebral palsili olduğunu duyunca birazcık bir eşimle afalladık. Yani doktorumuz çünkü bize hani beynin etkilendiği için zihinsel ya da bedensel problemin olacağını, bunun da yaşının büyüdükçe ortaya çıkacağını, belirginleşeceğinden bahsetti.
Hı hı. Hı hı. Hmm.
Biz önce diğer sağlık problemlerimizi çözdükten sonra fizik tedavi sürecine başladık. O zaman bebek olduğu için bazı hareketleri yaptırmak daha kolaydı.
Hı hı.
Fiziksel egzersizleri yaptırmak kolaydı ama yaş büyüdükçe çocukta itiraz etmeler, ağlamalar, yapmayacağım demeler çok fazla yoğunlaşıyor.
Evet. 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 Yürüme çağı, yani normalde bir çocuk için işte 1 yaş, 1,5 yaş civarı.
Biz, evet,
Ege de o çağlarda mı hareketlendi?
Ege 1-1,5 yaşındayken sadece sağa sola yuvarlanıyordu.
Hmm.
Mama sandalyesine oturtturuyorduk ama düşüyordu. Sırt dengesi yoktu, yan dengesi yoktu, düşüyordu.
Hmm.
Biz yastıklarla destekliyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Ege normalde birkaç yıl öncesine kadar kaba motoru 10 aylık bebek düzeyindeydi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kaba motoru çok etkilendi.
Evet. Gözlerinden bir ameliyat dediniz galiba, yanlış anlamadıysam.
Gözünden ameliyat oldu. Evet, gözünden 3 defa ameliyat oldu. Bir küvezde yoğun bakımda ameliyat oldu.
Hı hı.
2 defa lazerle ameliyat oldu.
Göz kaslarını da doğrudan etkileyen bir durum öyleyse serebral palsi.
Aynen öyle. Bir de göz damarlarında kanama oluşmuştu küvezdeyken.
Hı hı.
Önce onunla ilgili bir ameliyat oldu.
Hı hı.
Sonra lazerle 2 defa daha operasyon oldu ve gözü sıfırlandı. Daha sonra biz fizik tedavi sürecine başlamaya karar verdik. Bu diğer gözü ve safra kesesi problemini çözdükten sonra. Çünkü safra kesesinde de 7 ay boyunca safra kesesi karaciğerin altına sıkışmış anne karnında. Bunu saptamak çok zor oldu. Çok ufak bir şey olduğu için.
Hı hı.
Biz İstanbul'da bayağı bir gitmediğimiz doktor kalmadı. Daha sonra bir hastanede bir doktor şüphelendi ve bizi Cerrahpaşa'ya yönlendirdi. Orada çocuk cerrahı
Hı hı.
olması gereken yere çekti ve safra kesesi değerleri de bilirubin değerleri de normale döndü.
Hı.
Artık o süreci de atlattıktan sonra yaklaşık bir 7-8 ay sürdü bu küvezden sonra.
Hı hı.
Daha sonra fizik tedavi sürecine başladık. Ama fizik tedavi sürecinde bahsettiğim gibi sürekli her gün yapılması gereken bir şey olduğu için örnek veriyorum çocukluk çağında olan işte bebekler, çocuklar hani oyun oynamak istiyorlar.
Evet. Hı hı.
İşte evde hani yaramazlık yapmak istiyorlar ama özel çocuklar genelde sabit bir şekilde işte annelerinin bıraktığı pozisyonda kalıyorlar. Dışarı çıkamıyorlar, yaramazlık yapamıyorlar. Evet, sürekli fizik tedavi, fizik tedavi, işte hastane, rehabilitasyon merkezi. Bu her gün aynı şeyleri yaptıkları için belli bir noktadan sonra sıkılıp bunalıyorlar ve artık yeter deme noktasına geliyorlar.
Hı hı.
Biz eşimle akşamları hani yaptıramamaya başlayınca dedik hani bunu nasıl fırsata çevirebiliriz? Yani bunu nasıl düzeltebiliriz?
Evet.
Neyle yapmasını sağlayabiliriz?
Nasıl olumluya çevirebiliriz diye düşündünüz.
Bunu düşündük. Aynen öyle, aynen öyle. Çünkü bu çocuk yani hani yapmak zorundayız. Yapmazsak ileride hem o üzülecek hem de biz üzüleceğiz. Bu çerçeve
Çünkü bu egzersizlerin düzenli rutin olarak yapılması aslında tedaviyi sağlıyor, değil mi?
çok değerli. Çok değerli. Hani şöyle söyleyeyim, her gün yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Yapılmadığı zaman çocuk geriye gidiyor.
Hı hı.
Yapıldığı zaman ileri gidiyor.
Ve tabii ki o bir çocuk olduğu için de bunlardan sıkılabiliyor. Eğer yeteri kadar motive değilse.
Aynen öyle. Evet, evet. Hani öyle bir şey ki Ebru Hanım, biz bile bazen her gün işe gitmekten, rutin işi yapmaktan sıkılabiliyoruz.
Hı hı. Çok doğru.
Bunlar çocuk. Hani örnek veriyorum, aşağıda arkadaşları futbol oynuyor, işte parkta salıncakta sallanıyor, koşuyor, bisiklete biniyor. Ama da bizim çocuğumuz örnek veriyorum ve tekerlekli sandalyesinde onlara bakmakla yetiniyor.
Hı hı.
Ya da yukarı çıkartılıyor annesi tarafından, örnek veriyorum. Çünkü annelerin de evde işleri oluyor rutin.
Tabii ki.
Böyle olunca bu çocuk hani onlar oyun oynuyorlar. Ben neden? Neden bu benim başıma geldi? Ben niye oyun oynayamıyorum diye açıkçası üzülüyorlar.
Hı hı. Sorgulamalara başlıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biz işte oğlum YouTube'dan İtfaiyeci Sam çizgi filmini bayağı bir izliyordu.
Evet.
O süreçte fizik tedavi doktorumuz bize yan yan ve geri geri yürümesinin beyinsel olarak, gelişim olarak çok faydası alacağını ve bacakları yan yan açarak bacak arasının açılacağını söylemişti. Bacaklar kasılı olduğu için birbirine yapışık pozisyonda bu çocuklarda.
Hı hı.
Yan yan ve geri geri yürümesi gerektiğini söyleyince ya benim aklıma o esnada şey geldi. Şimdi İtfaiyeci Sam çizgi filmini de izliyor.
Hı hı.
Bir itfaiyeci kostümü sipariş verdim internetten. Çok sevindi görünce.
Hı hı.
Dedim hani gel biz seninle beraber yürüme parkurumuzda itfaiyecilerin yaptığı çalışmalardan yapalım. Ve
Harika.
bir de şeyi vardı, böyle kumaştan bir hortumu vardı. Dedim biz seninle beraber bir yangın çıktı, yangın söndürmeye gideceğiz şimdi. Yürüme parkuruna çıkarttık olduğumuzu ve dedim ki Ege, itfaiyeciler yangının seyrine göre bazen yan yan bazen geri geri söndürüyorlar. Daha kısa sürede yangının müdahil olmaları için dedim.
Hı hı.
Gel biz de seninle yan yan ve geri geri bu yangını söndürelim dedim. Aradan birkaç gün geçti. Bir gün yapmadık. Akşam uyumak için yatağa gittiğinde biz bu akşam yangın söndürmedik baba dedi. Hani onu bir görev olarak arar hale geldi.
Arar hale geldi, ister hale geldi. Evet.
Aynen öyle, aynen öyle. Dedik bunu arttıralım.
Hı hı.
Bu çalışmalarımızı arttıralım. Sonra bir tane direksiyon aldım. Oyun bilgisayar konsolu direksiyonu.
Hı hı.
Ayakta duramıyor. Sürekli düşüyor. Sehpaya direksiyon konsolunu bağladım.
Ve 4 yaşındaydı o zaman. Ayağa kaldırdım. YouTube'dan bir tane araba yarışı açtım. Direksiyon simidini kavradı parmaklarıyla ve ayakta dengede durarak, düşmeden, gövde kontrolünü sağlayarak ve parmaklarıyla o avuç içini açarak, parmaklarından uzaklaştırarak avuç içinden direksiyon simidini kavrayıp yani yarım saate yakın bir araba yarışı oynadı.
Harika.
Yani bakıldığı zaman
Gerçek bir mucizeye tanıklık ediyorsunuz bu arada, değil mi?
aynen öyle, aynen öyle. Çünkü nedir? Burada teorik bir dersi pratikte oyunla eğlenceli hale getirerek, süreyi uzatarak çocuğu ister hale.
Hı hı. Çocuğun onu ister hale gelmesini sağladınız. Hı hı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ve sanıyorum 9,5 yıl sonra ilk adımlarını atmış Ege.
Aynen öyle Ebru Hanım. Geçen yıl Ağustos ayında Ankara'da bir operasyon geçirdik. Ciddi bir operasyon, kas gevşetme operasyonu.
Evet.
Dediğim gibi beyinde vücuda hareket sinyali gönderen hücre hasar gördüğü için, oksijen gitmediği noktada hasar gördüğü için beyne kaslara hareket sinyali gitmiyor ve kaslar kasılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kaslar kasılı bir şekilde sert olduğu için bacak istediği şekilde yumuşak bir şekilde hareket etmiyor. Bundan dolayı kas gevşetme ameliyatı olduk. Bayağı bir multi-level ameliyat, 15-16 yerinde bacağının dikişi mevcut.
Hı.
Yani bayağı bir ameliyat oldu.
Hı hı.
Daha sonra ameliyattan 6 ay sonra doktorumuz adımlamaya başlar dedi. Ve cidden ameliyattan 6 ay sonra oğlumuz adımlamaya başladı.
Hı hı. Harika.
Böyle hani 12 yaşında çocuklar paytak paytak yürüyüp düşer.
Evet.
Böyle tutuna tutuna. O şekle geldik biz bu ameliyattan 6 ay sonra ve adımlamaya başladı.
Ne kadar güzel. İlk adımlarını gördünüz. Kendi de herhalde çok mutlu olmuştur.
Aynen öyle. Kendi çok mutlu oldu çünkü ben başarabiliyorum. Aa bak ben başardım.
Tabii.
İşte bunu öğretmenime de göstersem sevinir mi?
Hı hı.
Arkadaşlarıma göstersem sevinir. Bak ben artık yürüyorum demeye başladı.
Bu arada okula devam ediyor değil mi Ege eğitim hayatına?
Okula evet.
Hı hı.
Zihinsel olarak etkilenimimiz çok azdı.
Hı hı.
Bazı çocuklarda fazla olabiliyor.
Hı hı.
Şu an 4. sınıfa gidiyor.
Ne güzel.
Normal Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okulda özel alt sınıfta, özel öğrencilerin olduğu bir sınıfta eğitimini devam ettiriyor. Ama hani nasıl söyleyeyim, akademik olarak şu an çok geride değil.
Evet.
Verileni kapıyor, söyleneni anlayıp doğru cevaplandırıyor, soruları doğru cevaplandırıyor.
Harika.
Bu anlamda çok şükür zihinsel olarak çok sıkıntımız yok ama fiziksel olarak da sürecimiz güzel ilerliyor.
Evet.
İnşallah hani belki birkaç yıl içerisinde, tabii süre veremiyoruz. Belki ay, belki yıl.
Hı hı.
Ama bağımsız yürüdüğü günleri de inşallah göreceğiz.
Sizde bu moral destek olduğu sürece hiç kolay değil. Anne baba olarak eminim siz de çok zorluklar yaşadınız, moralinizin bozulduğu, belki pes etme noktasına geldiğiniz anlar yaşadınız ama hiç umudunuzu yitirmemişsiniz ve bulduğunuz bu güzel yöntemle, oyun eşliğinde fizik tedavi yöntemiyle Ege daha çok şeyi başaracak ve çok başka çocuklara da örnek olacak diye düşünüyoruz.
İnşallah Ebru Hanım. Amacımız o. Hani bizim çocuğumuzun yaşam kalitesini arttırmayı başardık. Aynı kaderi paylaştığımız ailelerle de bu durumu paylaşıp hani onların da kendilerine göre uyarlayacakları oyunlarla ama altını çizerek fizyoterapistlerine danışarak çocuklarını daha eğlenceli bir şekilde çalıştırmalarını sağlamaları anlamında destek olmaya çalışıyorum, örnek olmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı. Örnek olacaksınız. Evet. Evet.
Hatta bununla ilgili haftaya Romanya'ya gideceğiz. Mersin'de EBAGEM Derneği var.
Evet.
Benim oyun eşliğinde fizik tedavi çalışmalarımdan yola çıkarak bir proje hazırladı.
Hı hı.
Avrupa Birliği'ne sunuldu. Avrupa Birliği'nce kabul edildi ve annelerin evde çocuklarına oyun eşliğinde fizik tedavi çalıştırmaları konulu bir proje hazırlandı ve 4 ülke katılacak.
Aa, ne kadar güzel. Hı hı.
Yunanistan, Polonya, Türkiye, Yunanistan, Polonya, Türkiye, Romanya ve beni projenin fikir babası olarak davet ettiler.
Romanya. Ve siz de katılacaksınız. Harika.
Hani oradaki farklı oyun tekniklerini, oyun teorilerini de gözlemleyeceğiz. O ülkelerde çocuklar nasıl çalıştırılıyor, aileler nasıl?
Onlardan da ilham alarak belki o teknikleri tekrar burada uygulayacaksınız.
Aynen öyle.
Zamanımızın sonundayız. Benim mucizem oyun eşliğinde fizik tedavi diyerek sosyal medya hesaplarında, YouTube'da sizin videolarınızı Ege ile birlikte bulabilir sevgili dinleyicilerimiz diyelim. Çok teşekkür edelim. Kolaylıklar dileyelim, sağlıklar dileyelim.
Rica ederim Ebru Hanım. Çok çok sağ olun.
Ege'ye sevgiler, eşinize de öyle.
Çok teşekkür ederim Ebru Hanım.
Bu mucizeye tanıklık ettik.
Davet ettiğiniz için çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için. Benim mucizem olarak adlandırdıkları serebral palsi tanılı çocukları Ege'nin fizik tedavi sürecinin hakikaten bir mucizeye dönüşmesiyle ilgili söyleştik. Fizik tedavi Benim Mucizem oyun eşliğinde fizik tedavinin kurucusu Hasan Özbay'dı konuğumuz. Ve bugün de Güne Bakan'ın sonundayız. Didem Karakel'le Berkay Küçük, Ebru Erkekli yoldaydık günün diğer yarısına doğru. Kalanı hakkını vererek yaşayalım.